Gün bugün itiraflarım olacak. Yaşarım, her yolun başı sonu var. Bilirim, nefesim beni boğacak. Tüm köşeleri kap. Sen o ışıltılı lambasın, ben de dönüp duran kelebek. Benim olmayacağını bilerek elimden gelen şey denemek. Ne renkli kanatlarım var, ne uzun bir ömür. Dokunduğunda köz, yokluğunda kömür. Sen uzunca yaşa, ben yaşarken ölü. Nefessiz kalırım, sen bir kez bana gül. Rüzgarlarında yoruldum, bilmem bana ne oldu. Sanki oksijensin, yokluğunda boğuldum. Her yandığımda bana sokuldun. Tükendiğimde ise izmarit gibi savurdun. Kazındı vücuduma kaç dövme, edildi yeminlere kaç tövbe. Çekince bir yudum, alınca bir duman, benzedi sana bugün kaç gölge. Kazındı vücuduma kaç dövme, edildi yeminlere kaç tövbe. Çekince bir yudum, alınca bir duman, benzedi sana bugün kaç gölge. Daldım hayalimin en dibine, bağlandım çaresizce eksenine. Bir duygu, bir düşünce bekledim hep. Ne kader ne şans beni sevmedi pek. Ben akrep oldum, sen de yelkovan. Önümden geçtin öyle kaç kez. Öldürür bunca tozu soluma. Koyamam yine de mesafe. İzliyorum geçmişi bozulmuş o filmler gibi. Keşke söküp alsam içinden bizi. Ya geçmiş geçmemişse söyle, bir an bile düşünmez misin? Kazındı vücuduma kaç dövme, edildi yeminlere kaç tövbe. Çekince bir yudum, alınca bir duman, benzedi sana bugün kaç gölge. Kazındı vücuduma kaç dövme, edildi yeminlere kaç tövbe. Çekince bir yudum, alınca bir duman, benzedi sana bugün kaç gölge.